12'ye bakalım. Bir bowling oyununda kullanılan 10 labut aşağıdaki gibi diziliyken atış yapan oyuncu toplam 6 labutu düşürmüştür. Oyuncu birinci ve ikinci sıradaki tüm labutları düşürmüş. Bunları düşürmüş. Yani 3 tanesi düşmüş. 3 tane zaten düşmüş. Üçüncü sırada en az bir labut düşürmüştür. Buna göre oyuncu 6 labutu kaç farklı şekilde düşürmüş olabilir? Zaten 3 tane düşürdüğü için birinci ve ikinci sıradakileri, kalan 3 tane için bakacağız. Şimdi üçüncü sırada en az bir labut düşürdüyse 3, 3'ün birlisi çarpı toplamda 3 tane daha düşürecek ya. O zaman 4. sıradan da 2 tane düşürebilir. Veya 3. sıradan 2 tane düşürdüyse 4. sıradan bir tane düşürebilir. Veya 3. sıradan hepsini düşürdüyse 4. sıradan hiç düşürmez. 3, 4'ün ikilisi 6, 18 artı 3'ün ikilisi 3, 4'ün birisi 4, 12 artı 3'ün üçlüsüyle 4'ün sıfırlısı 1. Cevap 31 olur. Doğru seçenek Denizli'dir deriz.